Ya bak şuralara da birkaç tane bir şey. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aslan abi, hoş geldin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Cüci? Ben var ya bu asaletin yaptığı kıyağın karşılığında öyle bir dana alırım ki aklını kaybeder biliyorsun.
Aa, Beşoş. Küs müyüz lan?
Benle muhatap olma, benim atım yok.
Aa, Beşoş sana nasıl küsebilir Cüci, ne diyorsun ya?
Abi kendisi...
Kedisi kedisi. Bunun kedisi kaçmış dün evden, ona bozuk, ona takık. Ona.
Kedisi mi? Bana bak, dükkandan kedi alıp götürüp besliyor musun lan duygusal?
Aa, nişanlım geldi. <laughs> Nişanlım merhaba.
Merhabalar.
Aa, merhaba Osman Bey, hoş geldiniz. Ben Aslan Kral, yani bu alemin kralıyım. Dükkan benim üstüme yani. Meslektaş sayılırız. Eniştesiyim Cüci'nin.
Siz de mi at yetiştiriyorsunuz yoksa?
Yok yani at olayına daha girmedik ama ne bileyim işte sülüktü, tavşandı, köpekti falan o tür muhabbetler. <laughs>
Öyle mi? Çok güzel. Bir saniye. Alo? Evet müdür. 100 tane daha atalım. Zaten çiftliğin yarısı boş duruyor. Ne? Tanesi 1 milyon dolar mı? Çok ucuz. Hemen alın o zaman. Ne? Nakitte 10 bin mi eksik? Bir at eksik olursa hiçbir atı vermiyorlar mı? Tamam da kardeşim, bankalar da kapandı. Şimdi ben nereden havale yapayım? Hepiniz kovuldunuz. İsviçre Bankası'nda 1 milyar dolarım var ve 10 bin lira yüzünden ben sudan ucuz atları kaçırdım ha? Hepiniz kovuldunuz.
Hayrola Osman Bey, bir problem yok inşallah.
Özür dilerim, çok özür dilerim Aslan Bey. Benim hemen şirkete gitmem gerekiyor. Gerçek değeri 200 milyon dolar olan atları 100 milyon dolara adamlarıma aldırıyordum. Fakat 10 bin lira eksik olduğu için alamıyorum. Tam bir rezalet. Bankalar da kapalı şimdi.
O ben. Ben seninle buraya ablam seni aşağılamasın diye gelmedim. Yani şey kardeşim, ben seni takılmayı çok seviyorum, o yüzden seninle geldim.
Sağ ol canım, sağ ol. Allah. Niye coştu ki şimdi bu Sümbül? Anlamadım. Ben devam edeyim o zaman.
Ben hiç nakit taşımam. O zaman şirketteki masamın ayağı sallanmasın diye altına bir külçe altın sıkıştırmıştım. Onu bozdurayım bari.
Ya ne gerek var efendim, ticaret yapıyoruz. Yani ikimiz de aynı koşullardayız. İsterseniz takdim edebilirim. Ne gerek var şimdi masanın altındaki külçeyi alacaksın, ayarı bozacaksın. Hiç gerek yok yani, devir düşüyor. Burada paramız var, hallederiz.
Enişte ne yapıyorsun ya?
Ya dur be.
Abi.
Babacığım 10 bin lira çok önemli bir para değil.
Kesinlikle kabul edemem, kesinlikle kabul edemem.
Ya lütfen bak bu...
Beni tanımıyorsunuz, çok ayıp.
Şu gözünüzde düştüğüm değere bakar mısınız?
Samimi söylüyorum yani değeriniz 4 katına çıktı yani bunu ifade etmeniz böyle özgürce o bana bile hoş bir tat verdi. Lütfen buyurun bunu takdim ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum.
Yok yok. Kesinlikle alamam.
Osman Bey bakın yani aramızda bir akrabalık bir koşulluk oluşacak. Bu parayı almanız beni mutlu eder. Biz parada pullu değiliz yani, anlatabiliyor muyum? Alın işinizi görün, nasıl olsa hallederiz. Dükkan dönüyor çok şükür. <laughs>
Alırım. Ama bir şartla Aslan Bey. Ben bu işi bir halledip geleyim. Kar payı olarak da size 50 bin dolar para getireceğim.
Ya olur mu öyle şey yani aramızda?
Kabul mü siz onu söyleyin.
Ya, yani gönlünüzden kopuyorsa tabii bir şey diyemem ama yani böyle bir şeye gerek yok yani. 50 bin dolar. Gerek yok değil mi?
Peki. Alıyorum o zaman.
Buyurun lütfen ya.
Jülide. Görüşürüz sevgilim.
Ha, oldu tamam kelebeğim.
Aslan Bey teşekkür ederim tekrar.
Estağfurullah.
Aslan Bey benim içim rahat etmeyecek. Ben size arabamın anahtarını bırakayım. Beni tanımıyorsunuz. Ne olur ne olmaz.
Osman Bey kusura bakmayın duymamış olayım böyle bir muhabbeti yani. Biz güven meselesinde karşılıklıdır her şey. Hiç merak etmeyin, kafanızı yormayın, gidin halledin.
Çok teşekkür ettim. Görüşürüz.
Enişte dananın parasını niye verdin bu adama?
Yavrum at gelecek gerdandan eksilmez. Sen ne diyorsun? Küçük hesabı yapmayın. Adam 50 bin dolar diyor ya. Siz hala ufakçılık yapıyorsunuz.
Abi ben plakasını alayım mı?
Lan Beşer tokadı yiyeceğim bak ha. Yem ver şu hayvanlara. Her gün aynı şeyleri söylettiriyorsun bana ya.
Ulan kelebek, yine yaptın oyununu ha. Senden korkulur vallahi. Bir ara arabayı gerçekten vereceksin sandım. Ne oyuncusun ya.
Huyum kurusun Bekirli. Blöfü bileceksin oğlum.
Borcu da kapadık, iyi oldu bak. Artık kaçabiliriz moruk. Tamamdır bu iş, misliyle de.
Oğlum, kaynağın yerini daha yeni keşfetmişken sen kaçalım, salaklık edelim diyorsun. Oğlum, bunlar çerez parası var ya bunlar. Daha bunlardan o sana bahsettiğim evde 100 katı var, 100 katı. Eğer bu turtozları bu evden kaçırıp yine aynı oyunla evi satın alıp yarı fiyatına satarsak işte o zaman istediğin yere kaçarız kirli.
Bak ben bunu hiç düşünemedim. Ama boş ver be kelebek. Aza razı gelmeyen çoğu göremez. Kaçalım gidelim ha.
Mal mal konuşma be oğlum. Sen hazırlığını yap. Zengin kısmı korkak olur, tırsak olur. Gece bunları bu evden kaçırırsak sonra ben çeklemekle bu evi ellerinden alırım. <laughs> İyi yere konduk be kelebek Osman.
Ne var lan onun içinde? Bir bakayım.
Lan sana ne lan karınca yiyen? İşine bak sen.
Ne demek işime bak ya, ben sözlük yazarıyım. Çok meraklıyım lan. Bu aralar çok duygusalım. Beta'yı şey yapıyorum. Beta'yı kabul etmiyorum. O kadar direniyorum lan. Çok duygusal anlardayım. Ne var lan onun içinde?
La oğlum psikopata bağladı ya. Alçalt sesini alçalt. Gel yaklaş yaklaş. Nihale'yi aslanın evinden kaçırıp çıkartmanın nihayet bir yolunu buldum.
O torbanın içindekiyle mi abi?
He, torbanın içindekiyle, poşetin içindekiyle, bunun içindekilerle nihayet nikahlı karımı adam akıllı dövebileceğim.
İyi neymiş bu ya? Allah ıslah etsin seni ya. Ne psikopat adamsın lan sen. Bir düzelemeyeceksin arkadaşım ya. Ne yaptıysak olmadı ya.
Sus lan! Sana ne oğlum karınca yiyen? Kadın benim değil mi lan?
Kapı.
Kimse yok. Ben açayım bari.
Ya 3 saniye içinde amma yağmur yağdı arkadaş. Hiç anlamadım ki. Gideyim kurulanayım bari Mehveş abla yengem. Hapşu, hasta olurum yoksa.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Açmıyor işte ya.
Ya sen bir daha ara kardeşim. Berklere köpüklü partiye gidiyorum de. Belki o zaman damlar hadi.
Ya açmıyor diyorum, anlamıyor musun işte?
Gitti oğlum paralar.
Ya ne gittisi? Ay yuh artık. Adamın jantı bile senin verdiğin paradan daha değerliydi be. Ah.
Kızım benim paralarım gitti diyorum. Sen cantım diyorsun ya. Ne cantı?
Ay enişte tamam, toplantıda falandır. Açar bir ara ya. Uğraştırma beni.
Ulan yürüyün gidin lan siz de. Çıkın gidin. Hadi be kardeşim. Aman iyice şey yaptınız ha. Çık. Çık kardeşim hadi yürü. Yürü lan. Çoluk çocuk giriyorsunuz buraya be. Yeter artık ha.
Aslan.
Bıktım bir umutsuz ev kadınlarından ya.
Ne oldu ya?
Sürüyü dağıttı, bir şey yok.
Hadi içeri, çayı koydum.
Tamam.
Hadi.
Dana ne oldu damat?
Dana yani işte gittik ne yaptık danayı hallettik. Yalnız büyük hayvan olduğu için araç da getirecekler. Ona göre de araç lazım.
Peki parayı verdiğinizde bir sorun olmadı mı?
Yo.
Nasıl yani? Polis falan çağırmadılar mı?
Niye polis çağırsınlar? Simsarlar aldılar parayı. Jilet gibi dana getirecekler bize. Bütün mevzu o. Değil mi kız Jülide?
Ha tabii. Ya hemen aldılar parayı, hiç itiraz etmediler. Üstelik öyle bir dana seçtik ki ayı gibi. Değil mi eniştoş?
Ata benziyor. Zaten <laughs> baldızım seçti. <laughs> Ona göre büyük iri bir tane getiriyoruz.
İnanmıyorum.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek, gönül bu sevdadan.
Ya.
Vallahi. Ay Kubat Efendi, hiç yaklaşma, hiç yaklaşma.
Dur kız, kız dur. Dönüp durma, kaçmaya gerek yok kız.
Tamam, stop, durdum.
Ben bir konuda seni uyarmaya geldim, dayak yok.
He, ufak at da gergedanlar yesin.
Ya kızım baksana, gerçekten dayak mayak yok. Çok ciddi bir konuda uyarıyorum seni. Bu evde aksakallı dede kılığında bir hayalet gibi bir şey varmış. Geceleri kalkıp dolanıyormuş ya.
Bak sen ya, hem de aksakallı dede gibi bir şeye.
He, ne yapıyormuş biliyor musun?
Ne yapıyormuş?
Geceleri geliyormuş, böyle sağa görünüyormuş. Gözünün içine certlek certlek böyle bakıp insanı böyle yadırgattırıyormuş. Abuk subuk hareketleri varmış. Sonra yere sis bombası gibi bir şey atmasıyla, patlamasıyla kayboluyormuş ninja gibi.
Aa, o aksakallı dede değil miydi? Allah'ım Allah'ım, sen öyküleri karıştırdın Kubat'ım. <laughs>
Kızım Japon ninjası gibi bir şey böyle. Japon aksakallısı öyle düşün.
Ha benim bundan niye haberim yok?
Sence böyle bir şey söylerler mi bebişim?
Ay niye söylemesinler bebeğim?
Ya bebişim bu ev halkıyla arası iyi. Onlarla alışmış artık hareket etmeye. Birlikte hareket ediyorlar. Ama bizi yadırgıyor. Biz yabancıyız ya. Bizden gıcık alıyormuş haspama bak. Ben seni uyarayım da yine. Gece biz karşılaştık. Ba oğlum bak gitme dedi ne öyle bir şeyler dedi ama ben çok da şey yapmadım yani. Dikkat et her an karşına çıkabilir.
Tabii tabii. Ah zavallı. Değil mi? Ay ben de çok korktum Kubat'ım yani.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.